Evet, TR'de tek Kia K2700'e patoz yapıldı. Dinçler Makine'nin yaptığı minyatür makine, ufak kamyonet. Bunun üzerine yapıldı. Makinemiz şu anda incelediğimizde teşkilatı bu şekilde büyük kamyonlarda olduğu gibi söküp indirip aracınızı ayrı kullanabiliyorsunuz. Bu tek teker sorduğumda öğrendim. Çift teker de yapılıyor. Çift teker yapıldığında dingil biraz daha geri geldiğini söyledi Emre abi. Dingil geri geldiği zaman bu mesafe aralığı da biraz daha açılıyormuş. Biraz daha genişliyormuş buralar. Sistematik olarak aynı, sadece ölçüler biraz küçük ve işte sallama kolları küçük. Küçük toplama makineleri gibi veya küçük harman makineleri gibi olarak bu makine. Emme basma da var. Çift hortumlu burada. Basması da var. Bu katlanabiliyor. Lifleri bastığınız zaman 110'luk lif bayağı yükseltiyor. Yani araca binemezsiniz, o kadar yükseltiyor. Düz standart bir makine, yani ekstra taş ayırma vesaire yok, ekstrası yok. Farkı işte kamyon üstü ama kamyonet üstüne çevirmişler bunu. Sistem bu hale geldi. Kendisiyle de konuşmuştuk bunu ama etraf yoğun olduğu için birebir röportaj yaparak çekim yapamıyoruz. Çok dolu şu anda fuar. İlk gün olmasına rağmen. Böyle bir uzaktan da çekim yapayım sizlere. Şöyle değirmen kapağını çapraz yapmış. Gayet güzel bence. Olması gereken de bu mantık. Çünkü burada muhafaza var. Burada köşe bentler var. Buradan görebiliyorsunuz. Boyalar boya gelmiş. Buradan el freni var. Böyle açılıyor. Bu şekilde. Yan paneli böyle görüyorsunuz. Değirmen tabletini elcikle açıyor. Açabiliyorsunuz. Üst kilit çift kayış. Yani tek kayışa düşürme durumu yok. Buradan yine ufak bir merdiven var. Böyle çıkabiliyorsunuz. Çıktınız, buraya da tutunabilirsiniz. Bu kamyonet üstü olduğu için plaka olmak zorunda.
Dijital göstergesi de var. Bu artık günümüz tüm makinelerinde var. Buradan da bakalım bir de. Gördüğünüz gibi yaylı sistem. Uf, boyası da çok güzel kokuyor bu arada. Yani gösterebileceğim bu kadar. Araç bu. K2700. Gayet güzel olmuş. Fuar özel yapıldı. Bilmiyorum devamı gelir mi? Gelirse hem eğlenceli olur hem fındığı az olan için iş görür. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.